Soğuk bir kış gecesinde ders çalışıyordum. Ara tatile az kalmıştı. Vermem gereken sınavlarım vardı. Ailem beni şehre okumaya gönderdi. Yemediler, içmediler. Doktor olmam için elinden ne geliyorsa yaptılar. Artık bu sene okulu bitirip köyümde doktor olup ailemin gururu olacaktım. Babamın sağlık problemleri vardı. Bir gün annemden telefon aldım. Oğlum yetiş, babana bir şeyler oluyor, hastaneye yatırdılar dedi. Hemen apar topar yanlarına gittim. Doktorlar babamın durumu hakkında bilgi verdi. Babamın vücudunda büyük bir yara çıkmıştı. O yaranın ne olduğunu kimse bulamadı. Gün geçtikçe o yara büyümeye başlamıştı. Babamı yoğun bakıma yatırdılar. Annemle sabaha kadar yoğun bakımın önünde bekledik. Beklerken hemşire geldi. Babanız sizinle görüşmek istiyor dedi bana. Hemen babamın yanına gittim. Babam bana kısık bir sesle, "Canım oğlum, eğer ben ölürsem annenle kardeşin sana emanet" dedi. Bu nasıl söz baba? Allah'ın izniyle sana hiçbir şey olmayacak diye teselli ettim. Çok geçmeden babamın ölüm haberini aldık. Cenazesini köye götürdük. Sağ olsun eş dost bizi yalnız bırakmadı ve babamı gömdük. 3 gün taziye kabulü yaptık ve benim artık okula dönmem gerekliydi. Tekrardan okula döndüm. İkinci döneminde artık sonuna geldik. Ben artık bir doktordum. Köyüme döndüm ve sağlık ocağında işe başlamak için gerekli yerlere başvuru yaptım. Çok kısa sürede dönüş yapıldı ve kendi köyümde başlamam için gerekli işlemleri hallettim. Benim ilk iş günüm olacak. Hemen babamın mezarına gidip ona mutluluğumu anlattım. Biliyorum, beni duyuyor canım babam. Sabah oldu. İşe gitme vakti. Bugün iş hayatımın ilk günü ve odama geçtim. Sağ olsun yardımcım Kadir amca çay getirdi. Kadir amcanın morali bozuk gibiydi. Hayrola dedim. 5 yıl önce oğlu çobanlığa gitmiş. Bir daha haber alamamışlar. Beni kaybolan oğluna benzetmiş. O yüzden içlenmiş biraz. Ben de merakla, nasıl yani, hiç mi ulaşamadınız dedim. Yok doktor bey, gidiş o gidiş. Bir daha ne ölüsünü ne de dirisini bulamadık dedi. O gün Kadir amcayla sohbet ettik. Hasta geldi derken zaman akıp gitti. O günkü mesaim bitti. Eve dönme vakti gelmişti. Annemin mis kokulu yemeklerini özledim. Eve gittim. Kurtlar gibi acıkmıştım.
Yemeğimizi yedik, balkona geçtik. Annem, oğlum artık evlendirelim seni. İşin de var, ben sana bir kız bulayım civar köylerden dedi. Ben de olur anne, uygun bulduğun kızı göster. Anlaşabileceğim bir insansa neden olmasın dedim. Bilirsiniz, anneler önce iş, sonra eş olsun ister. Hemen aramaya başlarlar. Evladının mürüvvetini görmek her annenin isteyeceği bir şey. Bu konuşmamızın üzerinden 2 hafta geçmeden annem bir köyde kız buldum, falanca gün gidelim dedi. Hafta sonu oldu. Ben, dayım, annem, anneannem gittik kızı görmeye. Bizi çok güzel ağırladılar. Kız da çok güzeldi. Annemin anlattığından çok daha güzeldi. Bu kadar güzel bir kızı beklemiyordum. Kahveler de geldi. Kahvemizi içtik. Annem kızınıza talibiz dedi. Kayınbaba adayı da acelesi yoksa biz de düşünelim. Ona göre bir karar veririz. Size söyleriz dedi. Bizimkiler de tamam diyerek kalktık oradan. Bir haftaya haberimiz geldi. Kız tarafı olumlu cevap vermiş. Artık sırada kızı istemeye geldi. Kadir amcaya dedim, sen de benim babam gibisin. Sen de bizimle gelir misin dedim. Gözleri dolarak tabii gelirim dedi. Köye gittik. Kızı istedik. Kızı verdiler. Nişan için gün aldık. Nişan alışverişleri yapıldı. Nişan günü geldi. Aileler hepsi bir araya toplandı. İş yüzüğü takmaya geldi. Kadir amcamı bu göreve layık gördüm ve ona nişan yüzüklerini takması için ricada bulundum. Nişan törenimiz kazasız belasız bitti. Herkes evine dağıldı. Sabah oldu. İşe gitmek için yola koyuldum. Kadir amca gergin bir şekilde yanıma geldi. Doktor bey, ben dün akşam çok garip bir rüya gördüm. Sana bir şey olmasından çok korktum. İyi misin dedi. İyiyim, yaramaz bir şey yok dedim. Hayrola, anlat rüyanı dedim. Kadir amca rüyasını anlattı bana. Rüyasında beni öldürmüşler. Hem de kurban ayini yaparak. Rüyadır dedim. Kadir amcanın bana olan ilgisi bu rüyadan sonra daha çok artmaya başladı. Belki de beni oğlu yerine koyduğu için fazla kafasına takıyordu. Akşam alışveriş yapmak için kasabaya indim. Erzak aldım. Kasabada tanıdık birine denk geldim. Kahvemi içmeden bir yere bırakmam seni dedi. Kahve içip sohbet ettikten sonra epeyce karanlık çöktü. Yola çıkmam gerekiyordu. Yolda arabayla giderken önüme aniden domuz çıktı. Ona çarpmamak için direksiyonu kırdım. Az daha ağaca çarpıyordum.
Korkuyla arabadan indim hemen. Neyse ki bana da arabaya da bir şey olmamıştı. Eve döndüm. Anneme başımdan geçen olayı anlattım. Çok şükür verilmiş sadakamız varmış oğlum dedi. Kardeşimin odasına gittim. Bak sana ne aldım dedim. Ona oyuncaklar almıştım. Biliyorum kardeşim oynayamaz ama onu mutlu etmek için almıştım. Kardeşim küçükken yüksek ateş sonucu havale geçirmiş, boynundan aşağısına felç inmişti. Onunla vakit geçirdim. Biraz sonra nişanlımla telefonda konuştuk. Nişanlımın ailesi düğün tarihini belirlemek için bizi davet ediyorlardı. Hafta sonu gidip düğün tarihini belirleyecektik. Hafta sonu dayım, annem, Kadir amcamla birlikte onların köyüne gittik. Bizi her zamanki gibi hoş ve güzel karşıladılar. Kahvelerimizi içtik ve düğün tarihini belirledik. İşler ilerledikçe içimdeki heyecan daha da artıyordu. Köyümüze geri döndük. Annem erkek için çeyiz malzemesi listesi yaptı. Kız tarafı altın falan istemedi. Ailecek buna çok şaşırdık. Ertesi gün sağlık ocağına gittim. Kadir amca her zamanki gibi tavşan kanı çayı derler ya, öyle güzel çay yapmıştı. Oturduk çay içtik. O sırada kapı hızlıca açıldı. İçeriye birileri girdi. Doktor bey yetişin, kocama bir şeyler oluyor dedi bir tane kadın. Hemen apar topar eve doğru yola koyulduk. Ağzından köpükler çıkıyordu. Bunun bir epilepsi krizi olabileceğini düşündüğüm için ona hemen iğne yaptım. 15-20 dakika geçtikten sonra yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Hastanın yakınlarına sık sık böyle oluyor mu diye sordum. İlk defa olduğunu söylediler. Ona şehirdeki bir hastaneye gitmesi için tavsiyede bulundum. Geri sağlık ocağına döndüm. Kadir amca bana, o gittiğin adam sürekli define arıyordu. En son duyduğum kadarıyla define bulmuş dedi. Nasıl yani dedim. Kadir amca bana göre onu rahat bırakmazlar dedi. Olur mu öyle şey Kadir amca? Bildiğin epilepsi krizi geçirmişti adam. Halk diliyle de sara hastalığı derler. Mesai bitti. Kadir amca iyi bir insandı ama gizemli taraflar da vardı. Hissediyordum. Akşam yemeğine oturduk annemle. Anneme bugünkü gittiğim hastayı anlattım. Altın mı buldular falan diye sordum. Annem de ben de duydum ama bilmiyorum dedi. Annem de söyleyince iyice merak etmeye başladım. En iyisi bu sorunun cevabını muhtardan almak dedim. Sabah ilk işim muhtarın yanına gitmek oldu. Muhtarın yanına gittim. Ona da sordum. O da bana şunu söyledi.
Karşı köyden iki kişi, bu köyden bir kişi sürekli kazma kürek alıp geceleri bir yerlere gittiğini, sabaha yakında geri döndüklerini söyledi. Muhtar onlara nereye gittiklerini sorduğunda tarlaya çalışmaya gittiklerini söylüyorlarmış. Muhtara teşekkür edip oradan ayrıldım. Sağlık ocağına gittim. Karşı köyden bir telefon daha geldi. Hemen arabaya atlayıp karşı köye gittim. Gözlerime inanamadım. Aynı hastalık o köyde yaşayan birinde de çıkmıştı. Bu ikinci olay bunun bir tesadüf olmadığını gösteriyordu. Ona da gerekli tedavi yaptıktan sonra kendisine geldi. Aynı soruları ona da sordum. O da ilk defa böyle bir şey yaşadığını söyledi. Ona da şehirdeki hastaneye gitmesi tavsiyesinde bulundum. Sağlık ocağına döndüm. Kadir amcaya iki çay al gel de senle sohbet edelim dedim. Kadir amca, bu işin aslı nedir, ne değildir, sen de bir şeyler biliyor musun diye sordum. Kadir amca anlatmaya başladı. Benim oğlanı onlar kandırdı. Define bulmak için sana dedim ya oğlum çobanlığa gitti, bir daha gelmedi diye. Bir gün evde otururken oğlum bana, baba çok zengin olacağız, seni bu sefil hayattan kurtaracağım dedi. Oğlum boş ver, yapma etme dediysem de beni dinlemedi. Bazen geceleri eve gelmiyordu. Bazen de çok geç geliyordu eve. Eşim öldükten sonra tek varlığım oydu benim. O gelene kadar gözüme tek damla uyku girmiyordu. Bir gece şiddetli bir yağmur vardı dışarıda. Sanki kıyamet kopuyordu. Aniden kapı çalındı. Kapıyı açtığımda jandarma gelmişti. Oğlum yağmura, fırtınaya yakalanmış, onu eve kadar getirmişlerdi. Direkt üstünü değiştirip odasına gitti. Gözü dönmüş gibiydi oğlumun. Gözleri sanki başkasının gözleriydi. O gece benimle hiç konuşmadı. Sabah olup uyandığımda odasına gittim. Yine yatağı boştu. Akşam geldi tekrardan. Az kaldı baba. Çok zengin olacağız. Çok yaklaştık. Artık avucumuzun içinde dedi. Oğlum bunlarla uğraşma. Sana bir şey olacak. Sen benim her şeyimsin dedim ama nafile. Söylediklerime kulak asmayıp odasına gitti. Sabah olup evden çıkınca gidiş o gidiş. Hayvanlar var ama kendisinden bir daha haber alamadık. Benim oğlanın odasında bir kağıt buldum. Bir süre sonra kağıtta şunlar yazıyordu. Baba, biliyorum sana hayırlı bir evlat olamadım. Yarın evden çıkarsam bir daha gelmeyeceğimi biliyorum.
Define ararken bulaşmamam gereken şeylere bulaştım. Sana bir şey olmasın diye kendimi feda ediyorum. Mektubun son sözlerinde kendine çok iyi bak yazmış. Artık eve dönme vaktiydi. O günkü mesai bitti. Eve geldim. Annem yemek hazırlıyordu. Ben de kardeşimin yanına uğradım. Bir ihtiyacı var mı diye. Kardeşimle biraz vakit geçirdikten sonra onun yanından ayrıldım. Gelin evinin çeyizi artık gelmeye başladı. Evi dizdik ve beklenen düğün günü geldi sayılır. Artık son davetiyeler dağıtıldı. Bugün benim için büyük gün. Kına gecesi yapılacak. Yarın da öğlen köylerde bilirsiniz ki gelini alıp getirerek bu iş oldu bittiye gelir. Kına gününde kız tarafına doğru yola çıktık. İçimde bir heyecan, bir telaş var anlatamam. Yaşayan beni anlar. Her şey çok güzel oldu. Kınalar yakıldı, halaylar çekildi ve gece epeyce ilerlemişti ki herkes dağıldı kına evinden. Biz artık köye döndük. Yarınki düğün hazırlıklarını bitirdik. O gece Kadir amca bize geldi. Oğlum müsaitsen seninle bir şey konuşacağım dedi. Tabii Kadir amca, içeri gel konuşalım dedim. Vaktimiz yok, hemen konuşmamız lazım dedi. Hayırdır Kadir amca dedim. Benimle gel, seni götürmem gereken bir yer var dedi. Apar topar ne oldu ne olacak diye sora sora yola çıktık. Beni ormanın ortasına götürdü. Ne oldu? Burada ne var Kadir amca diye sordum. Şu çukuru görüyor musun evlat dedi. Evet diye cevap verdim. O çukur define için açılmış. E dedim. Kadir amca bak, bu çukuru açarken izin vermelerinin tek sebebi birini kurban etmeleri gerek dedi. Kadir amca ne diyorsun? Ne kurban etmesi? Anlamadım hiçbir şey dedim. Seni kurban edecekler dedi. Yarın kanını bu çukura akıtacaklar dedi. Kadir amca olur mu öyle şey? Yarın düğünüm olacak benim. Böyle şeylere inanma diye tersledim. Hem elinde kanıtın var mı? Durdu ve düşündü. Biraz düşündükten sonra evet var dedi. Anlat o zaman dedim. Siz bu kızı istedikten sonra ben bu kızı araştırdım. Babası define işleriyle uğraşıyormuş. Cinni varlıklarla yaptığı anlaşmada ona bir kurban lazımmış. Büyük bir ihtimalle kurban olarak seni seçtiler dedi. Kadir amca, gece gece güldürme beni. Amma hikaye uydurdun dedin. Hadi gidelim, daha çok yapacak işlerim var deyip arkama bakmadan gittim.
Eve döndüğümde çok geç olmuştu. Direkt yatağa girdim. Kadir amcanın söyledikleri yüzünden onun hakkındaki düşüncelerim değişmişti. O yorgunlukla beraber uyuyakalmıştım. Bilirsiniz, kız tarafı gelini at üzerinde getirir, yemekler yapıldı, halaylar çekildi. Tüm köy orada durup bizi izliyordu. Gözlerim bir yandan da Kadir amcayı arıyordu. Beni en mutlu günümde yalnız bırakmazdı Kadir amca. Artık düğünün sonuna geldik. Herkes evlerine dağıldı ama Kadir amca ortalıkta yoktu. Hepimiz evimize çekildik. Sadece bizimle birlikte kayınbabam, kayınvalidem kaldı. Kayınbabam bana, "Oğlum senle biraz dolaşalım mı?" dedi. Hemen aklıma Kadir amcanın söyledikleri geldi. İçimden yok ya öyle şey olur mu dedim kendi kendime. Kayınbabamla dolaşmaya çıktık. Beni Kadir amcanın götürdüğü yere götürdü. Bir yandan tedirginlik, bir yandan da acaba yanılıyorum hissi taşıyordum. Tam o sırada Kadir amcanın sesini duydum. "Kaç oğlum oradan" diye seslendi bana. Ben ne oldu diyemeden birden silah sesi duyuldu. Kadir amcamı başından vurdular. Aniden yere yığıldı. Artık ne oldu ne bitti anlamaya çalışırken birden ensemde bir nefes sesi duymaya başladım. Kayınbabam silahı başıma dayamış beni kurban edeceğini söylüyordu. O sırada tetiği tam çekecekken jandarma olay yerine geldi. Kayınbabam da dahil herkesi tutuklayıp götürdüler. Olayın ardından Kadir amcanın ölümü kaldı sadece yanımıza. Bu hikaye burada sona eriyor. Şimdi diğer hikayeyi anlatıyorum. Ortaokuldayken ben ve arkadaşlarımın tuhaf hobileri vardı. Belayı severdik. Vandal değildik. Uyuşturucu kullanmazdık ve çoğunlukla okuldaki çocuklara kabadayılık taslamazdık. Hayır, biz yeni anne baba olmuş kimselerin bebek telsizlerini hackleyerek ödüllerini patlatmayı severdik. Yakalanmak için fazla iyi olduğunu düşünen bir avuç katlanılmaz serseriydik ve küçük yaramazlık eylemlerimiz cezalandırılmayacaktı. Ancak bir gece dersimi aldım ve muazzam delikanlı benliğimin beni dönüştürdüğünü sandığım kişi kadar kusursuz olmadığımı anladım. Devrim, Kemal ve ben aynı okula giderdik. Pek çok derste ortak sınıfa düşerdik ve neredeyse her yemek saati okulu asardık. Çoğu zamanımız internet kafede geçerdi. Bir öğle vakti parkta bildiğimiz korku hikayelerini paylaşıyorduk. Kemal yalnız bir annenin bebek telsizinden duyduğu rahatsız edici ses hakkında klasik bir hikaye anlatıyordu. Neredeyse bütün korku hikayeleri gibi kulağa aptalca geliyordu.
Fakat Devrim bize bunun bir keresinde kendi annesinin başına geldiğinden bahsetti. Telsizinde bir komşusunun bebeğine şarkı söylediğini duymuş. Görünüşe göre yanlışlıkla başka birinin frekansına girmiş. O an herkesin kafasında bir ampul yanmıştı. Eğer birine yeteri kadar yakınsanız onun ne düşündüğünü bilebilmek için kelimelere ihtiyacınız yoktur. Ve o an hepimiz aynı şeyi düşünüyorduk. Bir bebek telsizi bulacak ve millete sataşacaktık. Yapacağım kelime oyununu bağışlayın. Fakat bebek telsizini hacklemek bebek oyuncağıydı. Tek yapmanız gereken sizinkiyle aynı frekansta olan başka bir cihaz bulmaktı. Hiçbir şey ters gidemezdi. En pahalısından değiştirilebilir frekanslı bir telsiz aldım. Böylece mümkün olduğunca fazla hedefi kandırabilecektik. Aynı gece bisikletlerimizle mahalleyi turladık ve ilk kurbanımızı bulduk. Bir evin ikinci katında camda çiçekli böcekli resimler vardı. Büyük bir ihtimalle çocuk odasıydı. Devrim telsizi aldı ve nefes alma sesi duyana dek onu farklı frekanslara ayarlamaya başladı. Planımız amacına ulaştığında heyecanlandım. Devrim konuşma butonuna bastı ve alıcıya doğru ağır ağır nefes vermeye başladı. Sizin küçük o kadar lezzetli ki şeytani bir ses tonuyla mırıldanmıştı. Birkaç saniye içinde evin odasındaki ışık aniden açıldı ve acı bir çığlık duyduk. Nefesimiz kesilene kadar güldük. Aynı zamanda bisikletlerimizi yakalanmamak için hızla yokuş aşağı sürdük. Sonraki haftalarda bu şakayı defalarca tekrarladık. Telsize sırayla konuşuyorduk. Küçük oyunumuzdan kimsenin haberdar olmaması için olabilecek en uzak evleri seçiyorduk. Kurbanların tepkileri paha biçilmezdi. Bazı anneler panik içinde cevaplar veriyordu. Başkaları ise bunun bir işletme olduğunu anlıyor ve bize sesimizi kesmemizi söylüyordu. Bir keresinde orta yaşlı bir kadın hıçkırıklara boğularak bebeğini incitmememiz için bize yalvardı. Şimdi yaşım kemale erdiği için aklıma geldikçe vicdan azabı çekerim. Fakat o zamanki aklımızla bu bize eğlendirici geliyordu. Evet, biz katıksız şerefsizdik. Başıma gelecek kötü şeyleri hak ediyordum.
Kemal ve Devrim ara sınavlarına çalışmakla meşguldüler. Bu yüzden dışarı tek başıma çıktım. O zamanlar etraftaki hemen hemen herkesi keklemiştik. Bu sebeple kendimi tehlikeye atıp şehrin diğer taraflarına, yani bilmediğim yerlerine geçecektim. Hedefi bulmak zor değildi. Sadece arkada bebek koltuğu olan araçları ve aşırı renkli çizgi film desenleriyle süslenmiş perdeleri bulunan evleri aramanız gerekiyordu. Bu kriterlere uygun bir evle karşılaştım. Bisikletimi görüş açısının dışına park ettim. Telsizin frekans ayar düğmesini çevirmeye başladım. Sonunda doğru frekansı buldum. Hafif bir bebek horlaması duyuluyordu. Aldatıcı, küçük bir sırıtış dudaklarıma kondu. Kalbim heyecanla çarpmaya başladı. Şimdi sahne sırası benimdi. Seni izliyorum. Çıkarabildiğim en korkunç sesle telsize doğru fısıldadım. Ev karanlık ve sessiz kaldı. Sahiplerinin beni duymadığını sandım. Yatağının yanında duruyorum. İzliyorum. Bekliyorum. Seni yakalayacağım. Bu sefer sesimi arttırmıştım. Hiçbir şey olmadı. Cırcır böceklerinin vızıltısı ve nadiren duyulan yolun aşağısından gelen araçların donuk uğultusu haricinde hiçbir şey işitmedim. Bu biraz garipti. Ebeveynler normalde bundan çok daha çabuk tepki verirlerdi. Endişelenmeye, bir sebepten de korumasız hissetmeye başlamıştım. Bilirsiniz, izleniyormuş gibi. Geç olmaya başlamıştı ve uzun bir yol tepmiştim. Tam pes edip ayrılacakken telsizden gelen tuhaf, ıslak bir mırıldanma sesi duydum. Sessiz ve ritmik horuldamalar durdu. Bir bebeğin yeni uyandığını ve ağlamaya başlayacağını sandım. Bunun yerine bir adam benimle konuşmaya başladı. "Şimdi izlenen sensin Salih," dedi yumuşakça. Karnım bu sözler üzerine büzüşmeye başladı. Adımı nereden biliyordu? Rahatsız hissetmiştim. Bir şeyler yanlıştı ve bunu kemiklerime kadar hissediyordum. Bahçe camından içeri baktım ve orada beni izleyen bir silüet gördüm. Tüm zaman boyunca orada mıydı? Hava boğuk ve soluması zordu. Belki de korkum nefes almamı zorlaştırıyordu. Dehşet hissi kafamdan aşağıya boşalmaya başladıkça bedenim kontrolsüzce titredi. Bisikletime atladım. Kaçmak için umutsuzca pedal çevirdim. Bir parçam aşırı tepki verdiğimi düşünüyordu. Ama karşı konulamaz kaçma hissi bu parçamı bertaraf ediyordu. Kaçamazsın. Nerede yaşadığını biliyorum Salih.
Köşeyi dönmeme rağmen adam konuşmaya devam etti. Yokuştan kendimi bıraktım. Kalabalık bir yere gelene kadar da durmadım. Kısa zamanda etrafım arabalar ve gececilerle çevrelenmişti. Şimdi güvende hissediyordum. "Kapşonun kanınla ıslanacak evlat," diye fısıldadı adam. Hala cebimdeki telsizden konuşuyordu. Ben korku içinde ciyaklayınca yoldan geçen herkes bana garip bir bakış attı. Kapşonumu çıkarmaya çalışırken neredeyse yırtacaktım. Dışarıdan bir tarafını açmaya çalışan sapık bir çocuk gibi görünüyordum. Fakat bilmedikleri şey gerçekten de tehlikede olduğumdu. Bu yüzden onları suçlayamazdım. Kapşonumu çantama tıktıktan sonra arkasında adımın yazılı olduğunu gördüm. Bu benim okul ceketimdi. O adamın ismimi nasıl bildiğini o an anlamıştım. Telsizlerin kısa mesafeli olduğu aklıma gelmişti. Yani takip ediliyordum. Endişeli bir şekilde etrafımda döndüm ve takipçimi bulmaya çalıştım. Aşağıdaki boş görünüşlü minibüste miydi? Köpeğini gezdiren şu adam mıydı? Yanımdan geçen araba mıydı? Her koşulda o sesi tekrar duymak son isteyeceğim şeydi. Bu sebeple telsizi kapattım ve evime dönmeye başladım. Korku duyularımı güçlendirmişti. Meltemle uçuşan her yaprağa dikkat edebiliyordum. Pedalından çıkan her gıcırtıyı duyabiliyordum. Bana yaklaşan her adamdan korktum. Kaçtığım adama olan korkum neredeyse çığırından çıkacaktı. Neyse ki kazasız belasız evime varabildim. Bisikleti park ettim. Eve girip yatak odama doğru koştum. Acele ederken çantamı, dolayısıyla da bebek telsizini trabzanın köşesine çarptım. Olimpik bir yüzücü misali çarşafımın altına girdim. Kaç yaşında olursanız olun, hiçbir şey sizi çarşafınızın altında olduğunuz kadar güvende hissettirmez. Gözlerimi kapadım. Okula gitmeden birkaç saat dinlenebilmeyi umut ettim. Bunun yerine odanın karşısındaki telsizden gelen statik bir ses duydum. "İyi geceler Salih," dedi. Hala kabuslarıma giren ses. O gece bırakın uyumayı, gözümü dahi kırpmadım. Güneş ağarana kadar yataktan çıkamadım. Kalktığımda ilk işim telsizdeki pili sökmek oldu. Bununla artık bir şey yapmak istemiyordum. Arkadaşlarım benim koca bir korkak olduğumu düşünmesinler diye olaydan hiç bahsetmedim. O evi haberlerde gördüğümde daha birkaç gün geçmemişti.
Röportaj yapılan bir polis memuru o evde yaşayan ailenin yataklarında boğazları kesilmiş halde bulunduğunu söylemişti. Olay yaşandığı sırada katil beni telsizden duymuş olmalıydı. Benimle kafa bulmak istemişti. Bu kesinlikle bir işaretti. Katledilmediğim için dualar ediyorum. Hayatta kaldığım için şükretmekle o kadar meşguldüm ki öldürülen aile için üzülmeye fırsat dahi bulamadım. Empati, tıpkı bilgelik gibi yaşla gelen bir erdemdi. Şimdi karım ve kızımla beraber bir yetişkinim. Gençken kendimi müthiş bir aptallıkla soktuğum durumun vehameti ve yaptıklarımın sonuçlarını şimdi gerçekten anlıyorum. O dehşet gecesinde korkunun en somut haline ulaştığımı sanmıştım. Fakat onun sadece buzdağının görünen kısmı olduğunu bilemezdim. Bir baba olarak kendi hayatınızdan daha değerli bir hayat varsa korku büyür ve katlanır. Geçen bunca yıldan sonra katilin beni bulup bulamayacağını ya da ben ve arkadaşlarıma benzeyen birilerinin bu tarz bir şakaya bize yapıp yapmayacağını söyleyemem ama şu an eminim ki artık gerçek korkunun ne olduğunu çok iyi biliyorum. Bunun sebebi geçen gece bebek telsizinden ruhuma işleyen, beni dehşetle felç ederek yerime mıhlayan ve korkarım peşimi asla bırakmayacak bir şey duymuş olmam. Seni hala izliyorum.